Evet Doktorlar Finans Grubu takipçileri, şimdi size Borsa Hikayeleri serimizin bir sonraki videosunda Marmaris Altın Yunus Maalt hissesinde başıma gelen, yaşadığım bir hikayeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, sizi iki bin on sekiz yılına götüreceğim. iki bin on sekiz yılının başındaydık ve iki bin on sekiz yılında artık temel analizi iyice kavramış, keskinleşmiş bu konuda. E, bilançoları okumada mahir bir hale e, gelmiştik. Bilançoları şirketlerin incelerken Marmaris Altın Yunus'un bilançosuna denk geldim. Ve dedim ki ya bir bakayım, merak ettim, bu nedir, ne işle meşgul, nasıl bir şirket vesaire diye. Bilançosunu okumaya başladığımda Marmaris Altın Yunus'un Antalya'da bir arazisinin, bir otelin olduğundan bilançoda bahsediliyor. Ve e, aynı zamanda Marmaris Altın Yunus'un iki tane oteli var. Bu tek otel olan arazide e, bir dava sürecinden, e, Talya Otel'in yıkılması ile ilgili süreçlerden vesairelerden bahsediyor. Buraya yeni bir otel dikimi için çeşitli mahkeme kararları, zorlukları vesairesi var. Fakat otelin değerine geldiğim zaman iki bin on sekiz yılında otelin arsa fiyatının bilançoda yaklaşık on beş, o zaman hatırladığım kadarıyla on beş milyon T L civarında bir fiyattan fiyatlandığını, bilançoya eklendiğini gördüm. Yani on beş milyon T L bir otel arazisi için çok düşük bir rakamdı. iki bin on sekiz yılında da düşük bir rakamdı. Gerçekten kesinleştirmek için bu değeri şirketin Talya Oteli ile ilgili araştırma yapmaya başladım. Otelin bulunduğu konum hemen Antalya'nın çok işlek bir yerinde, işte falezlere hemen yakın bir arsası var. Türkiye'nin ilk beş yıldız otellerinden bir tanesi ve işte biraz yanında yine ismini vermeyeceğim bir e, grup otel şirketinin grubu var. E, aynı parsel üzerinde birkaç otel daha var. Yani kısacası şirketin bulunduğu yerin çok değerli olması gerekiyor. Fakat bilançoyu açıp baktığımda bilançoda on beş milyon T L kadar e, bir değer verildiğini otele görüyoruz. Dedim ki bu işte bir gariplik var. Yani e, buranın normale değerinin çok daha fazla olması gerekiyor. Biraz araştırmadan sonra şirketin e, hisselerini almaya karar verdim. Çünkü burada bir gizli e, değer vardı. Yani gizli bir değer bu bilançonun içerisinde e, iyi gören bir göz bu gizli değeri e, fark edebilirdi. Ve ben o değeri gördüğüm için şirkete yatırım yaptım iki bin on sekiz yılının başlarında.
Şirkete yatırım yaptığım arkadaşlarıma söylediğimde e, dediler ki bu sefer kesinlikle ve kesinlikle e, bu işin sonu kötü olacak. Marmaris Altın Yunus hissesi uzun zamandır yükselmeyen bir hisse. Hatta bu yükselmemesiyle borsada e, o yıllarda gerçekten ismi çıkmış, yani ölü toprağa serpilmiş bir hisse vaziyetinde aynı fiyatta, yani nereden bakarsanız bakın iki bin on yılında da baksanız fiyatı aynı, iki bin on sekiz yılına geldiğinizde yine aşağı yukarı fiyatı aynı bir hisseydi. Ve dediler ki buradan senin kazanma şansın işin açıkçası çok zayıf, çünkü bu hisse her zaman aynı fiyatlanıyor, her zaman aynı fiyattan fiyatlanıyor. E tamam, bulmuş olabilirsin o arsanın değerini. E, gerçekten bilançoda düşük bir değer gösterilmiş ama o arazi işte yıllardır beklenen bir arazi, yıllardır bekletilen bir arazi. Oradan bir şey çıkmaz dedi işin açıkçası birçok arkadaşım. Ben Nisan ayı gibi Antalya'ya bir gezi amacıyla, yani bir iş vasıtasıyla daha doğrusu bir otele gitme fırsatım oldu. Giderken dedim ki ya biz bu şirkete de yatırım yaptık iyi bir tutarda. Bu şirketi bir, ben bir bu oteli bir göreyim. Kendi gözlerimle göreyim. Yani Talya Otel'in nerede olduğunu, arazisinin nerede olduğunu, işte nasıl bir konumda olduğunu. Talya Otel'e doğru gittim. Talya Otel'in yanında hatta video kameramı açtım. Daha sonra unutmayayım yeri, pozisyonu, işte ne olduğunu diye. Şirketin şöyle otelini baştan aşağı çekmeye başladım. Otel tabii ki kırk yıllık bir otel olduğu için artık boşaltılmış, e, harabe durumda, e, işte yıkımı bekliyor. E, o davaların bitmesiyle alakalı. E, işte bir tane bekçi var. Bekçi beni görünce dedi ki ya işte e, yani ne yapıyorsunuz burada, neyi çekiyorsunuz falan e, gibi. Dedim ki ya kardeşim işte biz bu, ben bu şirkete yatırım yaptım. E, merak ediyorum otelin yerini, işte konumunu e, vesairesini. O yüzden çekmeye başladım dedim. Ha iyi falan dedi. İşte içeride ekipman var mı onu sordum. İçerideki odaların durumunu sordum vesaire. Bir, bir sürü teknik soru sordum. Tabii güvenlikçinin çok o konuda bir bilgisi yoktu işin açıkçası. Otelin yeri baktım ki Antalya'nın yani çok değerli bir yerinde. Hakikaten değerli bir yerinde. on beş milyon T L olma şansı yok gibi. Yine de emin olamadım. Gittim oradaki emlakçıya, emlakçının en yakınında bulunan, otelin hemen karşısında bulunan emlakçıya girdim. Ve şu soruyu yönelttim emlakçıya. Dedim ki şu karşıdaki gördüğünüz oteli ben satın almak istesem bu otelin fiyatı nedir? Emlakçı şöyle bir yüzüme baktı ondan sonra. Herhalde benim dalga geçtiğimi falan düşündü. Dedi ki sen kimsin, iş adamı mısın? Başka bir şey misin dedi ondan sonra. Dedim ki hayır yok. Ben dedim yani merak ediyorum buranın değerini. Gerçekten bu oteli bir birisi satın almaya kalkışsa, yani bu arazisini satın almaya kalkışsa, oteli boş verelim. Bu arazinin fiyatı nedir? Çünkü kendine ait yat limanı falan da var otelin arka, aşağı tarafında. Oteli gezdim etrafını.
Dedi ki e, yani bir rakam vermek çok zor. Ama bu otelin en aşağı benim gözümde şu andaki fiyatı, hani arsasını satsalar üç yüz milyon da eder, üç yüz elli milyon da eder. Belki çok zorlasan böyle bir yabancı yatırımcı falan gelse belki dört yüz milyon T L de eder dedi. Arkadaşlar şirketin o sırada kasasında nakit var. Şirketin piyasa değeri yaklaşık yüz elli milyon T L e, ve şirketin bu otel arazisi harici Marmaris'te bir oteli daha var. Yani şeyi düşünebiliyor musunuz? Değeri düşünebiliyor musunuz? Bakın arazinin değerinin emlakçı tarafından işte üç yüz, üç yüz elli, dört yüz milyon T L edeceği söyleniyor. Şirketin Marmaris'te bir oteli daha var ve kasasında yanlış hatırlamıyorsam çok ciddi bir rakamda döviz pozisyonda var. Yani o zaman döviz pozisyon, döviz pozisyonda var. Bir nevi e, yani sadece bu piyasa değeri, şu andaki piyasa değerinin birkaç katı kadar şirketin eder fiyatı var. Şimdi geçen videolarda eder fiyat diye söyledim size, dillendirdim. Bu eder fiyat nedir? İşte eder fiyat tam olarak e, o arazilerin o, o içerideki parayla beraber, içerideki nakdi pozisyonla beraber borcu falan düştüğünüz zaman topladığınız rakam şirketin eder rakamı. Bunu gelecek projeksiyonuyla da yapabilirsiniz. Yani bunu bir yıl sonraki e, projeksiyonuyla da eder değeri şudur bu hissenin diyebilirsiniz. Neyse burayı çok uzatmayayım. Adama dedim ki bu hisse, bu arsayı sana işte on beş milyona satsalar ne düşünürsün? Ondan sonra adam dedi ki on beş milyona satsalar dedi bu araziyi ben dedi direkt ben alırım dedi. Kimseye de haber vermeden alırım dedi. Dedim ki ya şirketin bilançosunda bu değeri bu kadar değerlememişler, yani yeniden değerleme yapmamışlar. Bu kadar gösteriyor. Vallahi dedi çok ilginç dedi. Hakikaten dedi burasını dedi hani ben size az bile söyledim belki dedi ama değerleri budur dedi. O emlakçıdan çıktım, başka bir emlakçıya girdim. Başka bir emlakçının da o arsaya aşağı yukarı verdiği fiyat yaklaşık iki yüz elli ila üç yüz elli milyon T L civarında oldu. O zaman gerçekten bilançoda gördüğüm o değerin, gizli değerin reel olarak orada daha fazla ettiğini kendi gözlerimle gördüm. Ve o zaman içim rahatladı hisseyle alakalı. Çünkü elinde sonunda bu değer bir gün açığa çıkacaktı.
Şirkette beklemeye başladık. İşte altı ay oldu. Dedikleri gibi, aynı anlattıkları gibi şirketin fiyatlaması açısından konuşuyorum. Ölü toprağa serpilmiş gibi. Aynı hiçbir hareket yok hissede. Hatta yani ara sıra düşüşler oluyor. Çok nadir böyle ufak tefek düşüşler. Ara sıra ufak tefek yükselişler ama fiyat aynı çizgide geliyor ki yıllarca aynı çizgide gitmiş zaten. Tekrar açıyorum, bilançoya bakıyorum, tekrar değerine bakıyorum. Ya bu işte bir yanlışlık var, yanlışlık var, yanlışlık var. Eder değeri yüksek olması gerekiyor vesaire olması gerekiyor. Şirket yaklaşık işte on beş ay sonra, on altı ay sonra o değerleme, o bizim hesapladığımız değerleme mahkeme haberlerinin ardından bilançoya girdi arkadaşlar. Ve bilançoya girmeden önce ben o şirketin eder değerini yaklaşık kırk lira civarında hesaplıyordum. Otel yapılmadan önce. Ki bu bahsettiğim fiyatların iki bin on sekiz yılına ait, iki bin on dokuz yılına ait olduğunu, iki bin on sekiz iki bin on dokuz dönemine ait olduğunu belirtmem gerekiyor. Yaklaşık işte kırk lira bir eder fiyatı kendimce belirlemiştim şirkete girdiğimde. Satacağım nokta oraların yakınında olacaktı. Şirket o e, dava işleri vesaire işleri ve değerleme işi gerçekleşince öyle bir gitmeye başladı ki arkadaşlar, öyle bir gitmeye başladı ki yüzde on, yüzde on, yüzde on, yüzde on, yüzde on, yüzde on şirket roket gibi gidiyor. Tabii bu bu şirket ölü, ölü toprağa serilmiş, işte buradan hiçbir şey olmaz, bu hisse kolay kolay yükselmez diyen arkadaşlar tabii şaşkınlıkla izlemeye başladılar olayı. Ya bu nasıl oluyor? Nasıl gidiyor bu kadar? Ne var da gidiyor? Yıllardır gitmemiş vesaire. Arkadaşlar hisse benim maliyetim yaklaşık on beş yetmiş iki, on altı o civarlardaydı. E, şirket gitti yirmi oldu, yirmi beş oldu, otuz oldu, otuz beş oldu ve şirket kırk liraya yanaştı. Ben dedim ki tamam, biz bu hisselerde temel analizde yaptığımız o eder değerini aşağı yukarı bulduk. Şimdi vedalaşma zamanı diyerek hissenin lotlarını tahtaya boca ettim. Ve yaklaşık işte bir on beş ayda üç katı bir üç katına yakın bir kazanç elde etmiş olduk. Fakat şöyle bir durum oldu. Benim kırk liradan sattığım hisse daha da yükselmeye başladı. Daha da agresif şekilde yükselmeye başladı. Çünkü lot sayım e, işte fena değildi tahtada. E, yaklaşık işte bir on üç bin yedi yüz, on dört bine yakın e, bir lotum vardı. İşte kırkla çarptığımız zaman aşağı yukarı altı yüz bin lira falan tekabül ediyor. E, o civarda o zamanın da iyi parası iki bin on sekiz yılının, iki bin on dokuz yılının e, iyi parası o zamanında şirket daha da alevlenmeye başladı. elli oldu, altmış oldu, yetmiş oldu, seksen oldu, doksan oldu. Ya biz böyle arkasından bakıyoruz. Hani lotu sattık ama hisse acayip bir gidişi var.
Başka arkadaşlar da almıştı. Başka arkadaşlar kırk lirada satmadı mesela. doksan olunca arkadaşlar işte mesaj yazmaya başladı. Ya biz hissedeydik, biz satmadık, satalım mı? Dedim ki vallahi eder değeri kırk lira bunun. Hani ondan sonrasını ben bilemem. Ondan sonrası e, tahtacının bileceği iştir. Nereye götüreceğini, nereye kadar çıkartacağını hiç tahmin edeme-, edemezsiniz. Siz bilirsiniz dedim. Bir kısmı sattı, bir kısmı beklemeye devam etti. Arkadaşlar hisse yüz lira oldu, iki yüz lira oldu, üç yüz lira oldu. Dedik ki artık gitmez, dört yüz lira oldu. Dedik ki artık bunun sonu yok, beş yüz lira oldu. Arkadaşlar hisse durmadan yükselişe devam etti. Bir ara verdi, soluklandı, altı yüz lira oldu. Bir ara verdi, soluklandı, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz lira oldu hisse. Yani kırk liradan sattığımız hisse arkadaşlar, temeline bakarak incelediğimiz, aldığımız bir değer açığa çıkaracağımızı e, varsaydığımız hissenin şu andaki fiyatı tam bin iki yüz doksan sekiz lira arkadaşlar. Ve benim bu hissede yaklaşık on dört bine yakın lotum vardı. Yani şu anda kabaca hesap, eğer lotlarımı satmış olmasaydım on sekiz milyon T L gibi bir e, tutar e, almış olacaktım. Ne kadarlık bir yatırımla? Yani yaklaşık işte iki yüz bin lirayı bile bulmayan bir yatırımla bu kadarlık bir, yani iki yüz bin lira civarı bir yatırımla yaklaşık on sekiz trilyon gibi bir para kazanacak. Burada atladığımız ne oldu? Temel analizde aslında biz temel eder değerini e, hissenin bulduk, fiyatladık. Fakat burada spekülatör ya da manipülatör ya da artık kimse ya da tahtacı, bu lotu yöneten e, kişiler diyeyim, belki şunu düşünmüş olabilir, emin olmamakla beraber. Ya burada bir lot, e, yüklü bir hisse lotu satışı gerçekleşti. İşte iki bin on dokuz yılından bahsediyorum. E biz de burada maliyette kaldık belki. Birazcık daha yükseltelim, birazcık daha yüksekten e, verelim demiş olabilir. Ya da demiş olabilir ki bu o, arsanın fiyatıydı. E, buraya bir otel dikilecek. Bu otelin de sonuç olarak bir eder, diyarı, eder fiyatı var. Biz bunu önden fiyatlayalım ve bu eder değeri bulduğu zaman da karımızı alıp çıkalım demiş olabilirler. Bunlar tamamen dediğim gibi şu an az önce anlattıklarım tamamen tahmin. Ee, yani arkadaşlar bazen e, temelini araştırırsınız, her şeyini bulursunuz, hisseyi satarsınız. Hisse sizin sattığınız yerden çok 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 uzaklara gidebilir. Temel değerinin de bazen çok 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 uzaklara gidebilir, çok uzaklarına gidebilir.
Bu durumda aslında hissenin bir miktarını her zaman şöyle ufak bir miktarını kenara ayırmakta e, fayda var. E, tabii bunu her yatırımcı yapamıyor. Ben de yapamayanlardan biriyim zamanında. E, o yüzden bu tip hisselerde yüz kat neredeyse bahsettiğim kar doksan kat. doksan kat, e, kat karın sizin aldığınız işte üç kat karla e, siz hisseden e, bazen bu şekilde ayrılabiliyorsunuz. Hissenin temelini aldıktan, temelini inceledikten sonra aldığınız hisse üç ay gitmeyebilir arkadaşlar. altı ay gitmeyebilir. dokuz ay gitmeyebilir. bir yıl gitmeyebilir. Ama dediğim gibi uzun süreçli yatırımcıysanız değerini, eder değerini hissenin doğru hesaplayabildiyseniz muhakkak ve muhakkak bir gün o hisse o fiyata gidecektir. Bu sadece zaman meselesi. üç ayda eder değerini bulduğum, buldurduğum hisseler de oldu. dokuz ay beklediğim hisseler de oldu. İşte Marmaris Altın Yunus gibi on beş ay beklediğim hisseler de oldu. iki yıl beklediğim hisseler de oldu. Ama her bir hissede yeni bir şeyler öğrendik. Her bir hissede analizimizi daha keskinleştirdik ve her bir hissede zarar etmeden birkaç katı karla ayrılmayı bildik. Burada dediğim gibi önemli olan bu beceriye, bu o, özelliğe, yani bu bakış açısına sahip olmanız. Bunu da ancak bilanço okuyarak, şirketlerin ve sektörün temel analizini bilerek ve kendinizi geliştirerek yapabilirsiniz. Öyle sağdan soldan çizgiler çekerek e, bu işi e, bu kadar iyi kavrayamazsınız. Tabii traderlara saygım sonsuz ama dediğim gibi e, bu işin temel özü borsada yatırımcıysanız e, temel analizi arkadaşlar. Hepinize güzel bir gün diliyorum. E, bu da benim bir turizm hissesinde, Marmaris Altın Yunus hissesinde başımdan geçen olaylar, büyük bir kazancı nasıl kaçırdığımı, e, yani daha doğrusu bir kazanç aldığım ama o asıl büyük pastayı nasıl kaçırdığımla ilgili e, bir hikaye. Hep burada e, şeyleri anlatmayalım, e, kaçırdıklarımızı da anlatalım. Hepinize güzel bir gün diliyorum, güzel bir akşam diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.